Bir Minecraft Premium çekilişi için bu videoyu çekiyorum. Minecraft, bir tane elimde Minecraft Premium var. Öyle vereceğim. Öncelikle yapmanız gereken çekilişe katılmak için iyi dinleyin. Yanlış yaparsanız çekilişe giremezsiniz. Şu şekilde öncelikle ben bu videoyu linkiyle beraber şeyde paylaşacağım. Facebook'ta. Facebook'ta ana sayfaya böyle işaretleme vardır ya sayfanın başında. Onu yapacağım. O gönderiyi bakın. Bu videonun altına yorum yaparsanız kesinlikle kabul etmiyorum. Videoyu beğenin falan filan hiçbir şey demiyorum. Sadece o gönderiyi paylaşacaksınız. Bakın herkese açık olarak paylaşacaksınız. Atıyorum Ali Velioğlu kazandı, tamam mı? Girdik Ali Velioğlu'na. Adam şeyi paylaşmış, görünüyor. Paylaşılanlardan seçeceğim zaten. İşte atıyorum 25. 25. Ali Velioğlu, baktım tamam kazandı. Tıklayacağım ona. Eğer gerçekten herkese açık olarak paylaşmışsa ben onun paylaşımını görebilirim. Paylaşmış benim şeyimi. Onu görebilirim. Herkese açık olarak paylaşmışsa. Paylaşmış. Adı Ali Velioğlu mu? Ali Velioğlu. Açacağım sayfayı beğenenlere. Bir de Facebook sayfasını beğenmeniz gerekiyor. Bakacağım adı var mı orada var. Kendi hesabı mı kendi hesabı alacak premium'u. Ama yok efendim videonun altına ben çekilişe katılmak istiyorum. Şeyin altına yorum olarak ben çekilişe katılmak istiyorum. Öyle bir şey yok. Sadece paylaşın ve sayfayı beğenin. O gönderiyi paylaşın ve sayfayı beğenin. Eğer bu ikisini düzgün olarak yapabilirseniz Minecraft Premium sizin olacak. Kazanırsanız tabii. Çekilişi canlı olarak, yani stream olarak isterseniz Twitch'ten olabilir. Ya da böyle video olarak random.org'dan da yapabiliriz. Fark etmez. Büyük ihtimal random.org'dan yaparız. Çünkü canlı yayına gelecek de kim kazandı da videoyu sonra bulacak da falan filan belli olmaz. Duruma göre artık size bağlı. Yaparız öyle. Tekrar söylüyorum. Bu videoyu bir gönderide paylaşacağım Facebook'ta. O gönderiyi paylaşmanız, herkese açık olarak paylaşmanız gerekiyor. Paylaşırken özel vardır işte, şununla paylaş, bununla paylaş. Onu herkese açık yapın. Herkese açık olarak paylaşmanız gerekiyor. Onun dışında sayfayı beğenmeniz gerekiyor. Bu kadar. Paylaşılanlara tıklayacağım. Atıyorum 100 kişi. Random.org'a yazacağım 1 100. Tıklayacağım, atıyorum 35. geldi. 35. kimse o kazanacak. Bakacağım sayfayı beğenmiş mi? Beğenmiş. Gönderi paylaşılmış, paylaşılmış. Konu kapanacak. Öyle yani Facebook sayfasını canlandırmak için yaptığımız bir çekiliş olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.